Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bu videoda sizlerle birlikte Rope Hero 3'ün ilk bölümüyle beraberiz. Bu arada Rope Hero 3. Hiç oynamadım, bilmiyorum. Yani ilk defa oyuna giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, ben girsin geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Girdi o. Selamun aleyküm. Bunun videosunu izlediğimde ne zıpladım be. Sözüme devam edeyim. Bunun videosunu izlediğimde şeyde silahlar açılabiliyordu. Yalnız şöyle de bayağı bir zıplıyormuş. Şu an hastanedeyiz. Aha, motor. Abi. Ne oluyor lan? Hayırdır sen? Hayırdır? Hı? Hayırdır? Yürü git lan. Ne oldu lan? Ne level atladım. O tövbe tövbe. Abi. Yumruğu baya baya da hızlı gitti. Gel bakalım araba. Motorla ya bu map'te bayağı iyi şeyler yapılıyordu. Videosunda öyle gördüm yani. Rope Hero 3 Türkçe tanıtım. Tanıtımı seri değil. Galiba ilk serisini çeken Türk benim. Öyle hatırlıyorum. Çünkü aradığımda hiç yoktu. Anne arabada bir şey, motor kullanırken bir şey eksik. Onu siz bulmuşsunuzdur. Gaz ve fren, evet. Çok eksik, ben nerede neyin olduğunu karıştırıyorum. Ropero'da karıştırmıyordum. Çünkü onda gaz ve fren gösteriyordu ve arabalar bayağı iyi olmuş.
Yo. Geri gelmesi çok yavaş. Heh. Hadi geç. Oh şükür. Ben nereye götürüyor? Ha. Şuradan. Geçeceğiz de ben ne yapayım? Yuh. Dayı ne oldu lan? Ha, şuradan geçeceğiz işte. As. Oh. Sonunda be. Ne diyormuş ya, ben kendim de giderim oraya. Ve ağ atma özelliği iyi olmuş. Halat adamımızın. Türkçesi halat adammış. Heh. Ne diyecekse bize burada diyecek. Restoran mı? Restoran da demeyecek. Ama hala Rope Hero serisini aksatmayacağım. Şu, evet şu. Ulan bir tane görev için beni buraya mı getirdin? Buyur. Banka mı soymuşlar? Nerede? Ne zaman? Hangi? <laughs> Dur ya, yüzebiliyoruz mu? Hoppa. Hemen dal. Evet arkadaşlar, yüzebiliyoruz. Su daha çok daha şey görünseymiş derin. Bakayım ya, şurada derinleşiyor. Hadi. Derinleşmedi. Kanka zıplayacağım artık. Aga. Ben gidiyorum.
Şurada araba gördüm. FTS de gelecek yani. Bak ya, onun ismini bir daha unuttum. Boşuna yırtma bir taraflar. Heh, kaldı. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Olarak inelim. Kaldım burada ya. Restart mı? Heh. Hiç var ya, seninle hiç ama hiç uğraşamam şu an. Evet, yine döndüm. Bir oda baskını daha yedim. Gitti yani, sorun değil. Monster. Burada vuruyorum. 20 can mı götürüyor? Ölürsem video bitecek. Neyse arkadaşlar, bu tanıtım videosu da benden bu kadar, çünkü uyuyacağım. Bakayım. Uykum geldi harbi ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalınız. Bay bay. Hiç halim yok, o yüzden çok sesli video bitiremiyorum.